Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnnemâ ya'muru mesacidallah men âmene billahi vel yevmil âhir ve akâmes salâ ve âtez zekâ ve lem yahşe illallah. Fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Aziz müminler, dünkü ayetin sonunda onlar sonsuza dek cehennemde kalacaklar buyurmuştu Rabbimiz. Bugünkü okuduğumuz ayetin sonunda da sırat-ı müstakimde olanlar işte onlardır diyerek Yüce Allah iki ayrışma noktasını bize haber veriyor. Çok gariptir ki hani dünkü okuduğumuz ayeti kerimede onlar sonsuza dek cehennemde kalacaklar diye duysak bizim aklımıza kimler gelir? Kötülük yapanlar değil mi? Günah işleyenler. Zalimler gelir, kafirler gelir. İnsanların malına, canına, ırzına, namusuna göz dikenler, zarar verenler. Ama dün ne buyurmuştu Rabbimiz? Onlar Kabe'yi tavaf edenlerdi. Onlar Kabe'ye sahip çıkanlar, bakanlar, onaranlar, tamir edenlerdi. Kabe'nin örtüsünü örtenlerdi. Sonra onlar hacca gelen, Kabe'ye gelen misafirlere su ikram edenlerdi. Bir kereliğine mahsus değil. Her gün bugün zemzem suyu nasıl ikram ediliyorsa o zaman da öyle hiç durmadan su dağıtılıyormuş. Herkesin rahatça su içebileceği çölün ortası aziz müminler. Ama Allahu Teala bunları yapanlara cehennemde sonsuza dek kalacaklar diyor. Niye? Müşrikler çünkü. Gelelim bugünkü ayetimize. İnnemâ diyor Allahu Teala, muhakkak ki ya'muru mesacidallah, Allah'ın mescitlerini şunlar imar ederler. Şimdi kelimeyi aynen kullanıyoruz ki tamir ederler anlamı çıkmasın diye. Biz imarı tamir etmek olarak anlıyoruz. Oysa ki Allahu Teala şimdi ona açıklık getirecek. Men amene billah vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler. Ve akâmes salâ, namazı ikamet edenler. Bakın namazı kılanlar da değil. Salledir namaz kılmak. Burada ikame diye geçiyor. Salleytu salatel asr. İkindi namazını kıldım deriz. Arapça öyle söylenir. Ama Allahu Teala namazı ayağa kaldıranlar, namazı dik tutanlar, namazı kılanlar demiyor. Ve âtez zekat verenler.
Sonra bir madde daha ekliyor Allahu Teala ve lem yahşe illallah. Bunu da tercüme ederken sadece Allah'tan korkanlar değil, tabii ki Allah'tan korkan müminler ama buradaki korku havf değil aziz müminler. Havf korkmak demektir. Haşiyet başka bir şeydir. Yani namazı huşu ile kılmak dediğimizde biz ne anlıyoruz? Korka korka namaz kıldın mı? Hayır. Huşu ile şu işi yaptım dediğimiz zaman korka korka yaptım anlamı mı çıkıyor? Hayır. Nedir o? Gönül huzuru, rahatlık, kendimi tam vererek, başka şeylerden bağımı tamamen kopartarak yaptım manasına çıkar. İşte ancak Allah'a huşu duyarlar manası onların Allah'a olan samimiyetleri, bağlılıkları %100'dür. Şirk nedir? Bunun tersidir. Bir kalpte hem Allah'ı hem başka şeyleri taşımaktır şirk. Haşiyet ise başka şeye yer bırakmamaktır. Sadece Allah'a tahsis etmektir kalbi. Şimdi imara gelelim aziz müminler. İmar nedir? İmar aslında süslemektir. Buradaki süslemek içini işte boyalarla, yazılarla değil, İçini bizzat kendisiyle süslemektir. Caminin imarı cemaatidir. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim yanlış anladığımız noktaya işaret buyurarak, bakınız bugünün Müslümanları biz camileri süslemeyi camiyi imar olarak anlamışız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu kıyamet alameti olduğunu haber veriyor. Yani kıyamet alameti ne demektir? Kıyamet kimin üzerine kopacak? Kötü insanların. Boş insanların üzerine kıyamet kopacak. Allah kitap nedir bilmeyen insanların üzerine kıyamet kopacak ve kıyamet alameti demek içi boşalmış Müslümanların işidir demektir. Camileri süslemek hayra alamet değildir. Caminin süsü cemaatidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin tefsiri mahiyetinde eğer buyuruyor bir insanın, bir Müslümanın namaza adeten gittiğine şahit oluyorsanız, arada bir uğruyor değil. Günde bir kere selam verip geçiyor değil. Öyle cemaatlerimiz var değil mi? Sadece öğle namaz cemaati. Var böyle. O değil. Namaz dediğimiz 5 vakittir. Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh nedir? Anadan doğma kör bir sahabedir. İki gözü görmeyen bir amadır. Efendimiz'den müsaade istiyor aleyhissalatü vesselam. Ya Resulallah, evim uzak, getirecek kimsem yok. Müsaade buyursanız da ben namazlarımı evde kılsam. Veremem izin diyor.
Yine bir hadis-i şerifinde evlerinde namaz kılanları diyor, içlerinde kendileri de varken evlerini yakasım geliyor diyor. Bakın namaz kılmayanlara zaten onların İrab'da mahalleri yok aziz müminler. Böyle bir şey İslam tarihinde olmamış. Biz kıyamet alameti uydurma Müslümanlar uydurmuşuz böyle bir İslam. Namazsız İslam olmaz. Namazsız Müslüman da olmaz. Ya hocam çok onlar. Bu bizim kendi sözümüz. Allah'ın defterinde yazılı mı değil mi ona bakılır. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh, bırakınız namazı aziz müminler. Namaz zekattan önce gelir ama ikisi ikiz kardeştir. Zekat vermeyenlere savaş açmıştır. Namaz kılmamak diye bir seçenek o zamanlar yoktu. Münafıklar bile namaz kılıyorlarmış. Kafir ya namaz kılıyor. Niye? Müslümanım dediği için, yalan söylediği için, yalan ortaya çıkmasın diye. Namazı kılmasa kimse inanmaz onun Müslüman olduğuna. İster bin defa Müslümanım desin. Kimse onu Müslüman kabul etmez. Ama bugün her şeye olur diyen bir mantıktayız. O da olur, bu da olur, öyle de olur, böyle de olur. İşte Rabbimiz diyor ki: İnnemâ ya'muru mesâcidallâh men âmene billâh vel yevmil âhir. Camiyi süsleyen cemaat şu insanlardır. Yani yukarıdaki ayete nazire olsun diyor Rabbimiz. Olsun diye böyle buyuruyor. Müşrikler Kabe'yi güya kendilerince süslüyorlar. Yani varlıklarıyla şereflendiriyorlarmış. Öyle kabul ediyorlar. Hayır diyor Allah-u Teala. Birinci madde imandır. İman olmadıktan sonra ibadet kabul edilir mi? Edilmez. İbadetler boşa gider iman yoksa. Allah-u Teala da birinci maddeye imanı koydu. Sonra namazı koydu ikinci maddeye. Namazı da ikamet olarak koydu. Salla olarak değil, kılma olarak değil, ayakta tutma olarak. Namazı ayakta tutmayla namazı kılmanın arasındaki fark ne? Namazı kılmak yatıp kalkmaktır. Ama namazı ayakta tutmak demek, namazın dışındaki hayatımızda da namazın izzetine, şerefine yakışmayan hal, hareket ve sözlerden uzak durmaktır. Şuna bak, bir de namaz kılıyor dedirttiğimizde bilin ki biz namaz kılıyoruz ama namazı ikame etmiyoruz demektir. Namaz kılmak dediğimiz bizim bu rükûsuyla, secdesiyle beden hareketleridir. Ama namazı ikamet etmek demek, namazın izzetine, şerefine söz getirmemek demektir.
Leke düşürmemek demektir. Namaz kılıyorum, ağzımdan yalan çıkamaz. Namaz kılıyorum, yaptığım işte hile hurda olamaz. Namaz kılıyorum, sözümde durmamak olmaz. Namaz kılıyorum, kötü işlerde olmak, bulunmak olmaz. Şimdi resimlerimiz bizim hani kimsenin görmediği ortamlar var değil mi? O ortamlardaki resimlerimiz var bize. Tak tak çekmişler melekler. Kimse yok. Sadece yalnızız orada. Ama resim var. Allahu Teala önümüze koyacak o resmi. Ne işin var burada diye. Bu halde ne işin var? Sen namaz kılmıyor muydun? Kılıyordun. Sen namaz kılmıyordun. Sen namazı ikame etmiyordun. Yatıp kalkıyordun. Onu da namaz zannediyordun. İşte feveylül lil musallin bu manaya da gelir. Sonra devam ediyor Rabbimiz. Ve etez zekâ. Zekatı da verenlerdir asıl camiyi süsleyen cemaat. Zekat nedir aziz müminler? Bir Müslümanın insanlarla, Müslümanlarla samimi olduğunun göstergesidir. Kul hakkına riayetinin göstergesidir. Namaz Allah'a karşıdır, dikey, zekat ise yataydır. İnsanlara karşı. İnsanların hakkına karşı saygılı olmak. Namaz Allah'ın hakkına saygılı olmaktır. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka hiçbir şeye karşı huşu duymayanlar. Bakın korkmayanlar değil. Korkmak ayrı havftır. Huşu ise derin bir saygı ve bağlılıktır. Allah'a karşı samimiyet. Din nedir? Samimiyettir. Din samimiyettir. İşte Allahu Teala burada samimiyetin ölçütlerini bize haber veriyor. Samimiyet nedir? Allah'a, ahiret gününe iman etmektir. Namazın izzetini, şerefini ayakta tutmaktır samimiyet. Zekatı vermek, yani kullara karşı samimi olmak, kul hakkına girmemek. Kumar kul hakkıdır. Cinayet kul hakkıdır. Kamu malını yemek kul hakkıdır. Zekat vermemek kul hakkıdır. İşi doğru yapmamak kul hakkıdır. Bir insan işini doğru yapmadığını düşünün. Kul hakkıdır o. Dolayısıyla aziz müminler, zekat vermek sadece malımızın 40'ta birini vermek değil, bütün insanlara karşı. Hani anlatılır, bir Ermeninin Müslüman oluşunu anlatılır. İstanbul'da hani Ermenilerle Müslümanlar yan yana yaşıyorlarmış. Sadece İstanbul'da da değil, Anadolu'da da öyleymiş Osmanlı dönemi. Bakınız, bir Ermeninin kapısını çalmış komşusu. Yani o köyde yaşayan bir Müslüman komşusu dediğimiz kapı bir komşusu değil. Açmış. Buyur. Elinde bir tas süt.
Size süt getirdim. Teşekkür ederiz ama biz rica etmemiştik. Koyunu var, sürüsü var. Ben diyor koyunumu sizin bahçede otlarken gördüm. Benim iznim olmadan kaçmış da girmiş, onun sütünü sağdım size getirdim. Komşu diyor ya mesele değil, ne olacak? Bir koyundur hani kaçmış sürüden yemiş. Olmaz diyor. Bu sütü getirdiğim gibi o yediği otun midesinden tamamen halloluncaya kadar, yani 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün neyse getirmeye devam edeceğim diyor. Ve Ermeni Müslüman oluyor aziz müminler. Bu düşünceyi gördüğü için, bu inceliği, işte bu zekattır, zekat. Zekat budur. Yani insanlara karşı adil olmak, doğru olmak, dürüst olmak, haklarını korumak, gözetmek ve riayet etmektir. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'a karşı da son derece samimi olmak, Allah'ın yanına başka hiçbir şeyi koymamak. Yani o samimiyeti, o bağlılığı. Hani ne geliyor aklımıza? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın papazları Rab edindiler ayeti Ali İmran suresinde işlemiştik. Duyan Hristiyanlıktan Müslüman olan sahabe itiraz ediyor. Ya Resulallah, biz papazlara, rahiplerimize tapmazdık diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onların dediklerini yapmaz mıydınız diye soruyor. Evet yapardık. İşte diyor bu onlara tapmaktır. Bu onları Rab edinmektir. Ve bugün de bunu biz acı bir şekilde görüyoruz. Allah-u Teala bir şey emrediyor, falanca onun tersini söylüyor. Yaptığımızda onun dediğini huşumuz bitti aziz müminler. Şirk nedir? Huşusuzluktur. Huşu nedir? Kalbimizde Allah'tan başka otoriteye yer vermemek demektir. Huşu budur. Bu bozulduğu zaman bir şeyler ya da birileri de kalbimize girip bizim üzerimizde veli olduğunda, söz hakkına sahip olduğunda işte bizim o zaman Allah'ın yanına birini koymuş oluruz. Ve Rabbimiz gelir kalbimize bakar. Kulum çer çöp doldurmuşsun, bana yer bırakmamışsın orada. Hadi her şey senin olsun der ve gider. İşte o zaman yukarıdaki ayet devreye girer. Yapıp ettiklerimiz yanımıza yorgunluk olarak kalır. Orucumuz açlık, namazımız yorgunluk, uykusuzluk, haccımız işte yine yorgunluk, diğer ibadetlerimiz de bize zahmet olarak kalır ve bakarız ki nereden kaybetmişiz? Kalpten kaybetmişiz. Huşudan kaybetmişiz. Allah'ı birlememekten kaybetmişiz. Tevhidden.
فَعَسَى اُولَٰئِكَ اَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. Günde 40 defa yalvarıyoruz biz. Tabii dilimizin ucuyla mı kalbimizle mi onu da Allah bilir. Eğer diyor kalbinizle yalvarıyorsanız günde 40 defa, işte diyor ben cevabını burada veriyorum size. İşte bunlar hidayet üzere olmaları muhtemel olan insanlardır diyor Rabbimiz. Yüce Allah bizleri Allahu Teala'nın istediği şekilde iman edenlerden eylesin. Rabbimiz bizleri şirkten, nifaktan, küfürden muhafaza eylesin. Allah'a karşı huşu sahibi olmamızı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.